Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte iPhone 11, iPhone 10s vesaire gibi modeller alınır mı? Bunu tartışacağız. Hadi başlayalım. Videoya geçmeden kanalıma abone olup videomu da beğenmeyi unutmayın. Şu sıralar telefonlar çok zamlandı ve bu fiyatlara bu telefonlar alınır mı? Bunu bir tartışalım. Öncelikle iPhone 11'in fiyatı artık 20.000 TL civarlarında. 20.000 TL kaç senelik, yaklaşık olarak 5 senelik bir telefona verilir mi? Yani ilk çıktığında aldıysanız yani şu an ikinci bir iPhone 11 alabilirsiniz yani. O kadar arada zaman geçti. Yani 5 yıl önceki telefonun bile 20.000 TL civarında olması ekonomik anlamda gerçekten hem gençleri hem de telefona ihtiyacı olup iPhone almak isteyen orta yaşta olabilir. Herhangi bir kimseyi üzüyor yani. 20.000 TL çünkü hiç az bir para değil. İki tane asgari ücret ediyor neredeyse. Yani bu asgari ücretin alım gücünün çok düşük olmasının yanında bu telefonların fiyatının da yüksek olmasının bir getirisi bu. Belli telefonlarda bir ÖTV'yi düşürseler gerçekten çok güzel olur. Yani iPhone 14 Pro'dan, Pro Max'ten tamam %50 vergi al, tamam mı? Yani onlar biraz daha lüks modeller. Ama iPhone 14 veya 14 Plus gerçekten öğrencilerin, işte böyle video çekenlerin vesaire gerçekten can damarı artık. Ve bunun yanında mesela bir gencin bunları almanın hayalini kurması bence çok fazla acımasız bir şey bu noktada. Tabii ki işte ülkenin bulunduğu ortam vesaire bu noktada sıkıntılı ama mecbur böyle bir durum var. Evet, iPhone 11 alınır mı konusunda iPhone 11 artık alınmaz arkadaşlar. Yani 1-2 sene maksimum kullanabilirsiniz veya 1 sene kullanırsınız, ondan sonra satarsınız büyük ihtimal eğer alırsanız da. Özellikleri açısından gayet güzel. Ekranı artık biraz eskidi. Biraz daha net ve güzel bir ekrana ihtiyacınız var. RAM'i biraz daha az kalıyor. Donmalar yaşayabilirsiniz. Kamerası hala çok güzel. Fakat gece çekimlerinde biraz daha güzel bir diyaframa ihtiyacınız var. Daha çok ışık almasına ihtiyacınız var. Yani iPhone 12 mini veya daha üst modellere artık bakmamız gerekiyor. Yani biraz daha dişimizi sıkıp biraz daha bir para biriktirebilirsek iPhone 12 alıp 2 sene daha kullanıp 2 senenin sonunda güzel bir fiyata satıp tekrar 14, 15 artık hangi modeller alabiliyorsak almalıyız. iPhone 11'i almayı artık durdurabiliriz. Ya yenilenmiş bir şekilde ya da ikinci el bir şekilde almanızı tavsiye ederim. İkinci el alırken de dikkat etmeniz gereken şeyleri de YouTube kanalımda paylaşmıştım. Onu da izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.